Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YUKHER. Bugün sizlerle Ormanda doksan dokuz Gece'ye yeni gelecek olan Cadılar Bayramı güncellemesi hakkında detaylı bir şekilde konuşacağız. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini gidereceğim umarım. Bu güncellemeden bahsetmem gerekiyordu çünkü bu çok büyük bir olay. Cadılar Bayramı sonunda burada. Evet, burada. Ama aynı zamanda uzun bir süre burada olacak gibi görünüyor. Arkadaki tahtaya bakarsan bu aslında harika. üç hafta boyunca aralıksız Cadılar Bayramı güncellemeleri. Bu neden küçük bir Times to Diamond hafta sonu yaşadığımızı açıklıyor olabilir. Çok fazla bir şey olmamıştı. Dürüst olacağım, yani aldığımız sınıflar harika ama bu Cadılar Bayramı boyunca sürecek müthiş bir güncelleme maratonu olacak. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Mesela gelecek hafta için olan güncelleme Trick or Treating, şeker toplama olacak diyor. Bu ne anlama geliyor sence? Ne demek istiyor? Yani Trick or Treating bilmiyorum, düşünmem gerek. Belki bir kültisti ya da farklı yaratıkları öldürdüğünde şeker düşecek ve bu şekerleri toplayabileceksin. Sonra belki onları bir başsız süvari tarzı bir karakterle takas edebileceksin. Bilmiyorum, burada çok fazla olasılık var. Ve şeker toplamanın üstüne iki hafta daha sürecek Cadılar Bayramı etkinlikleri olacak gibi görünüyor. Bu da ne demek? Cadılar Bayramı'nda şeker toplama dışında ne yapıyoruz genelde? Bilmiyorum, belki bir mısır labirentine gidiyorsun ya da kabak oymaya gidiyorsun. Yani muhtemelen bu etkinliklerden birinde kampımıza oyulmuş kabak feneri yerleştirebileceğimiz bir özellik gelecek. Ama aynı zamanda perili evlere, korkutucu yerlere gidiyoruz. Bence bu üç haftadan biri kesinlikle perili ev güncellemesi olabilir. Bu çok havalı olurdu. Ve ben korkuluklarla ilgili bir şey de görmek isterim. Yani o mısır tarlası fikri, eğer öyle bir şey yaparlarsa gerçekten baya güzel olurdu. Ama şu soruya geri dönelim. Şeker toplama oyuna nasıl işleyecek sence? Kesilen sahnede admin abuse etkinliği sırasında oynatılan o kısa sahnede bir sonraki güncellemenin ön izlemesi vardı. Ve orada kültistlerin kostüm giyip trick or treating yaptıklarını görebiliyorduk. Yani bence biz de eğlencesine kostüm giyebileceğiz. Belki oyunda maskeler eklenecek. Ama kültist düştüğünde bütün şekerler yere dökülüyor. Belki bu şekerleri yiyebileceğiz, belki kültistlerden şeker toplayacağız. Sonra yediğimizde bize hız kazandıracak ya da öyle bir buff verecek. Ya da sadece ticaret amaçlı olacak. Mesela başsız süvari birkaç günde bir çıkıp şekerlerimizi onunla takas edeceğiz. Bence en iyi çözüm bu olurdu. Bunu yaparlar mı bilmiyorum ama en mantıklısı bu. Evet, büyük ihtimalle bir şekilde bolca şeker toplayacağız ve kültistlerin yaptığı gibi kapı kapı gezip şeker istemeyeceğiz. Ama kesinlikle farklı yollarla şeker bulabileceğiz. Ve o şekerleri kendi kostümlerimiz için kullanacağız. Belki kültistlerin giydiği büyücü kostümünü ya da korkunç bir maskeyi takabileceğiz. Ve eminim buna benzer şeyler olacak. Ama bilmiyorum. Bence bir sürü dekorasyon eşyası da olacak. Oyulmuş kabak feneri falan. Yani kampımızı süsleyebileceğimiz bir sürü şey olacak. Evet, dekorasyon çok önemli. Bu güncellemede insanın en çok beklediği şey bu olabilir. Yeni dekorasyonlar, kampın etrafında yüz tane oyulmuş kabak feneri olduğunu düşün. Bu inanılmaz olurdu. Ama kostümlerden de konuştuk. Mesela geyik başı şeklinde bir kostüm düşün. Geyik maskesini takabiliyorsun. Bu harika olurdu. Ve umarım geyik gerçekten kafasında oyulmuş bir kabak feneri takar. Koç da farklı bir kostüm giyer. Eğer bütün yaratıklar kostüm giyerse bu her şeyi yüz kat daha iyi hale getirir. Sırf o bile yeterli olurdu. Mesela kafasında kabak olan geyikten kaçtığını düşün. Bu bayağı bir komik olurdu. Acaba yeni yerler eklenecek mi? Yakın zamanda yeni bir hayvan alanı eklediler. Oradan yeni evcilleştirme flütü alabiliyordun. Ayrıca yeni atölye evi geldi. İçinde tezgahlar var. Ve bir de banka geldi. Yani son zamanlarda sürekli yeni yerler ekleniyor. O yüzden Cadılar Bayramı'nda kesin yeni yerler de gelecek bence. Belki tarlalar, küçük mısır labirentleri, korkuluklar falan. Bu çok güzel olurdu. Evet, ben de bunu umuyorum ve her güncellemede kalıcı bir şey ekleyeceklerini de düşünüyorum. Yani sadece Cadılar Bayramı etkinliği değil, sonrasında oyunda kalacak bazı özellikler de gelecek. Belki yeni sınıflar bile olur. Zaten gelen sınıflar oldukça Cadılar Bayram temalı. Bu yüzden sanki zaten Erken bir Cadılar Bayramı ön izlemesi gibi hissettiriyor. Bu güncelleme bence asıl amaç o üç büyük Cadılar Bayramı haftasına hazırlanmak. Yani tam bir Cadılar Bayramı ayı olacak bu. Ve bu yeni güncelleme güzel. Birkaç yeni sınıf getirdiler ama uzun vadede unutulacak. Bu yüzden Cadılar Bayramı güncellemeleri çıktığında kalıcı içerik getirmeleri lazım. Yoksa herkes bu güncellemeyi unutacak. Ben cidden sabırsızlanıyorum. Yeni özellikler, şeker toplama, her hafta sürekli hype, bu güncellemeler insanlarda gerçek bir heyecan yaratacak. Ve Roblox'ta bu tarz etkinlikler gerçekten hatıra oluşturuyor. Gerçek hayattaki gibi Cadılar Bayramı yılın en özel zamanlarından biri. Ve bunu Roblox'ta arkadaşlarınla yaşayabilmek gerçekten güzel bir şey. Ayrıca şeker toplama güncellemesi hazırlanmanın birkaç yolunu da konuşmalıyız kesinlikle. Bence yapılması gereken en önemli şeylerden biri zamanını boşaltmak. Çünkü bu güncelleme çıktığında kaçırmak istemezsin. Bütün güncellemeler arasında bu kesinlikle kaçırılmaması gereken Admin Abuse etkinliği de muhtemelen efsane olacak. Çünkü bu sefer canlı bir Cadılar Bayramı etkinliği olacak. Evet, Admin Abuse çılgın olacak. Gerçi artık otuz dakikalık Admin Abuse'lar mı yapılacak emin değilim. Geçen hafta ilk kez otuz dakikalık olanı gördük. Ama bence bu güzel, kısa sürüyor ve hemen güncellemeye geçiyoruz. Fark ettin mi? El feneri simgesinin altında artık ışık yanıyor. Evet, işte bu küçük detayları gerçekten seviyorum. Bu güncelleme unutulacak belki ama bu tarz küçük kalite değişiklikleri mükemmel. Yeni simgeler, yeni çanta sistemi hepsi çok iyi. Herkes şu anda güncellemeyi oynayıp yeni şeyleri keşfediyordur. Bu bir kalite güncellemesi eşyaları depolama sistemini, ikonları, optimizasyonu geliştiriyor. Tamam, şimdi biraz daha derinleşelim. Çünkü bu Halloween etkinliği sadece bir etkinlik değil aslında. Bütün oyunun havasını değiştirecek gibi duruyor. Yani düşün, üç hafta boyunca sürekli yeni içerik geliyor. Demek ki her hafta bizi şaşırtacak bir şey var. İlk hafta Trick or Treating olacaksa ikinci haftada bence işler biraz daha karanlıklaşacak. Ben açıkçası o haftada Blood Moon yani kanlı ay tarzı bir şey bekliyorum. Yani geceleri ay kırmızıya dönüyor ve bütün yaratıklar güçleniyor. Atmosfer tamamen değişiyor. Belki sadece o hafta boyunca aktif olacak özel bosslar bile olabilir. Çünkü eğer üç hafta boyunca oyuncuları oyunda tutmak istiyorsan her hafta büyük bir sürpriz patlatman gerekir. Mesela hayal et, ikinci haftada kasabanın etrafında sis bastığında uzaktan bir çan sesi geliyor. Sonra da perili evin kapıları açılıyor. İçeri giriyorsun ve orada bir sürü gizli oda, tuzak. Hatta belki mini görevler var. Böyle şeyleri yapsalar insanlar saatlerce oyundan çıkmaz. Hatta bu tarz bir şeyin sonunda başsız süvarinin kendisiyle karşılaşmak efsane olurdu. Yani Trick or Treating'den toplanan şekerleri götürüp ona veriyorsun. O da sana özel bir Cadılar Bayramı binek hayvanı veriyor mesela. Kafasında alevli bir kabak olan bir atı düşün. Oyun tarihine geçer. Ve üçüncü hafta geldiğimizde işte orası büyük final olur. Belki büyük bir canlı etkinlik, yani tüm sunucuların aynı anda katıldığı bir boss savaşı gibi. Admin Abuse etkinliği zaten her seferinde çılgınca oluyor ama bu defa belki de Cadılar Bayramı'nın sonunda o tarz bir şey yapabilirler. Gökyüzü kararır, müzik değişir, etraftaki herkes maskelerle dolaşır. Birkaç dakika boyunca kaos, korku, eğlence hepsi bir arada. Yani gerçekten Cadılar Bayramı'nın ruhunu yaşatırlar. Ama şöyle bir şey var, ben bu tarz etkinliklerden en çok detayları seviyorum. Mesela küçük şeyler, rüzgarda uçuşan yapraklar, karanlıkta parlayan mumlar, bir anda duyulan fısıltılar. Bu atmosferi kurarsan oyuncular sadece görev yapmaz, oyunun içinde gerçekten yaşar. Ormanda doksan dokuz Gece ekibi bunu yapabilecek bir ekip. Geçmiş etkinliklere bakarsak hep görsel kalite ve sürpriz üzerine çalışmışlar. Bir de şunu hayal et, kampına yeni Cadılar Bayramı dekorasyonları koyuyorsun, etrafında sis dönüyor. Uzaktan bir çocuk kahkahası geliyor ama etrafta kimse yok. Bu tarz küçük korku anları bile insanı içine çeker. Bence bu sene sadece şeker toplamak değil, gerçekten ürkütücü bir deneyim yaşayacağız. Bir de eğer bir ticaret sistemi gelirse şekerleri tutmak akıllıca olur. Kim bilir ikinci haftada nadir şeker veya altın şeker gibi Özel türler eklenirse büyük değer kazanabilir. Ve biliyorsun bu tarz etkinliklerde topluluk da çok önemli. Yani arkadaşlarınla birlikte oynuyorsan herkes farklı maskeleri takarsa bir anda oyunun içi tam bir Cadılar Bayramı partisine dönüşür. Ben şahsen sunucularda böyle topluluk yarışmaları görmek isterim. Mesela en korkunç kamp dekoru yarışması ya da en iyi kostüm etkinliği, kazananlara da özel rozetler veya küçük kozmetik ödüller verilse harika olurdu. Son olarak bence bu etkinlik sadece eğlencelik olmayacak. Büyük ihtimalle bazı şeyler kalıcı olacak. Belki yeni sınıflar, belki yeni ev sistemi, belki de kalıcı gece atmosferi seçeneği. Yani bu güncelleme bittikten sonra bile Cadılar Bayramı ruhu oyunda kalmaya devam edebilir. Ve eğer öyle olursa bu yılki Cadılar Bayramı etkinliği oyunun tarihine geçen en büyük etkinlik olabilir. Tamam, şimdi sana biraz daha derin gizli taraftan bahsedeceğim. Kültistler maskeni takıyor ve şeker düşüyor. Herkes eğleniyor gibi görünüyor. Ama belki de bu şekerlerin bir kısmı ruh taşıyor olabilir. Yani o şekerleri topladıkça farkında olmadan bir gücü besliyor olabiliriz. Ve belki üçüncü haftanın sonunda o güç serbest kalacak. Bir Halloween boss değil, gerçekten oyunun evrenini tetikleyen bir varlık. Ayrıca dikkat ettiyseniz yeni gelen Necromancer sınıfı aslında tematik olarak bu olaya işaret ediyor olabilir. Ruh toplama, karanlık büyüler, ölüleri kontrol etme. Bu sınıf tam bir hazırlık gibi. Yani belki Halloween boyunca bu sınıfın özel bir görevi olacak. Mesela sadece Necromancer'lar tarafından açılabilen gizli bir alan. Oraya girip Spirit Candle adıyla özel bir eşya toplayabileceksin. Bu eşyayı etkinliğin sonuna kadar korursan da sana kalıcı bir aura verecek. Yani bir çeşit hatıra eşyası ama aynı zamanda gücü de temsil ediyor. Bir de toplulukta dönen bir söylenti var. Emin değilim ama bana çok mantıklı geldi. Bazı oyuncular diyor ki Halloween süresince belirli saatlerde gökyüzüne bakarsan ormanda uçan bir silüet beliriyormuş. Bir at üzerinde başı olmayan bir figür. Yani evet, başta süvari. Ama şöyle bir detay da var. Bazıları o figürü gördükten sonra oyun içinde garip şeylerin olduğunu söylüyor. Eşyalar yer değiştiriyor, bazı lambalar kendi kendine yanıyor. Bu da bana sanki bir tür gizli görev zinciri olacakmış hissi veriyor. Belki başta süvariyi görmek bir başlangıç, sonrasında seni özel bir boss'a götürecek olaylar zinciri tetikleniyor olabilir. Bu tarz gizli olaylar oyuna derinlik katıyor. Bir de bir tahminim daha var. Bence bu yıl ilk defa dinamik hava sistemi test edilecek. Neden biliyor musun? Çünkü Halloween boyunca sürekli gece olacak. Ama bazı geceler yağmur yağacak, bazı geceler sis çökecek. Bazen de yıldırımlar. Bu atmosferi hem korkutucu hem de canlı hale getirir. Ve belki bu sistem Halloween'dan sonra da kalıcı olur. O zaman da yeni biyomlar veya mevsimsel etkinliklerin önü açılır. Ama şu da var, sadece karanlık şeylerden bahsetmeyelim. Ben biraz eğlenceli şeyler de bekliyorum. Mesela kabak evcil hayvanı fikrini duydun mu? Oyuncuların bunu uzun zamandır istediğini biliyorum. Belki bu etkinlikte sınırlı bir görevle kazanılabilir. Küçük bir oyulmuş kabak seni takip ediyor, arada kahkaha atıyor ya da minik ışık patlamaları çıkarıyor. Hem korkutucu hem de komik olurdu. Yani tam bir Cadılar Bayramı enerjisi. Son olarak şunu söyleyeyim, bu etkinlik sadece güncelleme değil, topluluğu yeniden bir araya getiren bir dönem olacak. Çünkü herkes aynı anda çevrimiçi olacak, herkes aynı şeyi deneyimleyecek. Ve bu anlar işte bunlar oyunun kalbinde kalıyor. Belki aylar sonra bu etkinlik bitmiş olacak ama insanlar hala diyecek ki hatırlıyor musun o Cadılar Bayramı haftasını? Başta süvari gökten inmişti, herkes ışıkları kapatmıştı. İşte o anlar oyunu efsane yapıyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olup bir de hype puanı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.